Arda kardeşler düdüğünü çaldı. Rey Manaj dokundu, mücadele başladı. Galatasaray M S Yapı Sivasspor karşılaşması başlıyor. İyi seyirler diliyorum. Abdülkerim. Tekrar Torreira. Şimdi Kerem Demirbay. Dört oyuncuyla geldi Galatasaray. Barış Alper'e. Barış Alper ceza sahasında pasını çıkardı Hakim Ziyech. Gol! on birinci dakika. Hakim Ziyech. Galatasaray bir sıfır önde. Soldan ceza sahasına mükemmel girdi Barış Alper Yılmaz. Kale sahasına doğru nefis çıkardı. Bekliyor orada. Hakim Ziyech gol vuruşunu yapmak için ve topu ağlara gönderiyor. Hakim Ziyech içeriye doğru gönderdi. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Barış, Kerem, Derek Köhn. Şimdi içeriye Icardi kontrol etti. Sırtı kaleye dönük pasını verdi. Torreira. Üstten out. Barış Alper, Derek Köhn sol kanatta top bekledi. Derek Köhn Murat Paluli karşısında. Ceza sahasına Icardi. Yerde kaldı iki oyuncu birden. Az önce Icardi'nin yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda. Farklı açılardan izliyoruz. Barış Alper top istedi. Hakim Ziyech. Kerem Demirbay. Önü kapandı, Mertens'le oynadı. Mertens'ten sol kanada. Derek Köhn. Barış Alper. Konguras karşısında. Barış üzerine gitti. Barış ceza sahasında. Şimdi pasını çıkardı. Bir ayak içi ve gol! Mertens! Mertens! Yaşlı kurt golünü attı. otuz sekizinci dakika. Mertens'in golü Ali Sami Yen'de Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Mertens! Antrenmanda bir sakatlık yaşamıştı. Oynayacak mı oynamayacak mı? Galatasaray taraftarı üzgündü. Merakla bekliyordu. Çıktı sahaya, attı golünü. Mertens. Çizgide Uğur Çiftçi. Uğur içeriye baktı. Yaptı ortasını. Rey Manaj yükseldi. Ceza sahası içinde. Manaj karambol var. Devam ediyor atak. Rey Manaj çaprazda. Manaj vurdu. Fernando Muslera. Kamara. Barış mücadelesi. Barış. Top aldı. Yerde mücadelesini sürdürüyor. Uğur orada. Kıran kırana mücadele. Kerem de geldi. Top oyun alanında. Kerem Demirbay. Hakim Ziyech. Topuk pası. Kerem koştu. Müdahale geldi bu arada. Mertens'in vuruşu savunmaya çarptı dışarıda.
Mertens girdi araya, hemen kaleyi düşündü. Savunmaya çarpan top dışarıda, köşe vuruşu. Kerem. Kerem'in pası. Sol kanada Derrick Köhn hareketlendi. Murat Paluli karşısında Derrick Köhn top aldı. Yerden gönderdi, Icardi bıraktı. Hakim Ziyech çaprazda kurtardı rakibinden. Hakim Ziyech vurdu. Kaleci kurtardı. Torgun Boev geliyor topun üzerine. Yapıyor ortasını kale sahası için arka tarafa ve gol! Top ağlarda. Sivasspor golü buluyor. Mücadelede elli dördüncü dakika. Caner Osman Paşa kale sahası içinde arka tarafta bomboş. Topu ağlara gönderiyor işte. Caner Osman Paşa'nın golü. Kaan Ayhan. Kerem Demirbay. Mertens topu aldı şimdi. Mertens'in pası. Icardi koştu. Icardi gol! Icardi yine attı. Galatasaray'ın durdurulamayan golcüsü Mauro Emanuel Icardi. elli dokuzuncu dakika. Aşkın Olayım şarkısını devam ettiriyor tribünler. Mertens, Icardi, Mertens. Şimdi Torreira tek top savunmadan. Hakim Ziyech kaleye baktı. Hakim Ziyech gol! Mükemmel, mükemmel. Ceza sahası dışından harika bir gol. Jeneriklik bir gol. altmışıncı dakika arka arkaya. Ceza sahası dışından attığı gollerle dikkatleri üzerine çeken oyuncuydu Hakim Ziyech. Nefis bir gol attı. Mükemmel bir gol attı. altmışıncı dakikada. Fode Koita kaleye baktı. Koita çaprazda. Koita yandan dışarıya. Fode Koita. Hakim Ziyech yine süratlendi. Hakim Ziyech pasını verdi Icardi'ye. Icardi'den tekrar Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech vuruyor. Ali Şaşa Vural. İbrahim Akta. Haris Harisis mükemmel bir çalım attı. Rey Manaj top istedi. Savunmanın arkasına. Manaj karşı karşıya. Manaj vuruyor, gol! Rey Manaj. Varda incelendi. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Offside. Rey Manaj offside'da. Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri, hazırlıkları. Barış Alper pasını verdi Icardi, Icardi kafayla indirdi. Mertens vuruyor, gol! Mertens, Mertens, Mertens! Usta ayak, yine nefis bir gol. Yine harika bir bitiricilik Mertens. yetmiş üçüncü dakika, beş bir. Mertens'in golü.
yetmiş üçüncü dakika. İşte izliyoruz. Berkan. Yine sağ kanada. Yine Barış'a. Barış yine mükemmel gitti. Barış içeriye baktı. Kale sahasına sert gönderdi. Kaleci elinden kaçırdı Icardi. Gitti aldı Icardi. Gol top ağlarda. Hayır dedi Arda kardeşler. Icardi'nin itirazı var. Koşarak gitti Arda kardeşler. Icardi'nin müdahalesine faul dedi. Kerem top aldı. Kerem. Icardi'nin arkasına. Derek Ön içeriye girdi. Derek Ön pası Kerem bıraktı. Dışarıda Barış'ta. Çaprazda Barış Alper Yılmaz önünü boşaltmaya çalıştı. Barış Alper Yılmaz pozisyonu kaybetti. Uğur geldi ama topu kaybetmedi. Barış Alper Yılmaz topu aldı. Yerde kaldı, serbest vuruş. İşaret geldi. Kerem pasını verdi. Icardi vuruyor, gol! Mauro Icardi! seksen beşinci dakika. Galatasaray'ın süperstarı Icardi. seksen beşinci dakika. Kaan. Icardi'ye doğru. Icardi. Icardi'nin pası. Kerem koştu. Kerem vuruyor yandan dışarıya. Ve Arda kardeşler Ali Sami Yen'de son düdüğü çalıyor. Galatasaray Sivasspor'u altı bir mağlup ediyor sevgili futbol severler.